La 70 direkt vur. Vurma. Safla.
Vurma vurma.
Koş. En soluna dön.
Tam sol, evet.
En soluna koş. Koş koş 70 vur. 60'da vur. 40 var orada. Ne varsa vur. Ne varsa vur bak. Ne varsa vur. Ne varsa vur.
Oy.
Bahçeye doğru çık gel.
Silsene.
<clears throat> Önün güzel, önün güzel. Tamam bak buradan oraya o sonucu çıkardık. Direkt 70'lerle vur. LR 60 vur sonra. 10K'yı alamaz kanka, yürü. Koş. Hemen şu play bilmem kürmür online bir şey. Tamam, tarayarak yürü.
Ya sen içinden geçir, ben bilirim can dostum, sen ayıp et.
Sen müthiş bir adamsın ama. Gücüm aleykümselam dostum, hoş geldin. Dünyanın en sağlam okçularından bir tanesi. Hoş geldin. Tam senden bugün bahsediyordum.
Ben anlamıyorum. İnsanlar bir de birleme için makro kullanıyor. Lan ne gerek var? Aha.
Önüne 70 vur. Hemen gir, sağa girişe koş. FR 60 vur. Devam et üzerine kanka sonra. Hemen varıyor tara. Tamam Domenico kanka, sakin ol. Gel sağ altına. FR 45 hazır. At. Vur 60. 4 kill gelsin. Vur 60. DT kal kanka. DT kal.
Komutanım bu FR45'e niye LR atıyorsunuz?
DT kal. Yürü sol altına. LR 60 hazır. Vur. Vur 70'lerle. 70 vur. Hemen Z'den teklemeye devam et. Geliyor abi. NP geliyor. Vur vur. Vur. Sol altına koş bir daha. FR 45 hazır. Koş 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 koş. Hadi koş. Hemen tekli şu var tonikli. Dön gel sonra bana, dön gel. Arkada okçu var. 7 vur. Ogi. Tepeye doğru.
IC'de.
Aldım ben.
Aldım ben.
Önüne koş. Sollu 70. Tepeye vur. LR 60 vur tepeye. Ananı sikim inşallah suratına siz atmadınız. Yürü benimle.
Sağımızdakiler atıyor ya, görmüyor musun? Açtı orası falan atıyor.
İnşallah kanka. Koş önüne. Bahçe geliyor. Dön arkaya. Bahçe dedim. Dön monument. Monument. Monument'e koş. Monument'e çok seri koş. Bak FR 60 uzat.
Sollu çalıya.
Vur. FR 45 at önüne. Çok iyisin oğlum.
Geride kaldım.
Dön gel benimle. Hiç sıkıntı yok reis. Gel. Sol altına koş. Direkt LR 60 hazır. Vur. Vur 70. Hemen ileri koş sana. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı koş. Sağlı koş. Sağlı koş benimle koş.
Restore çeksene.
Koş FR 60. Girişe koş. Bak sağdaki magilere at FR 60. FR 45 de at. Sonra geri çık. Geri çık. Parti başkanı çıktı. Çok seri. Stafflayarak. Stafflayarak. Benle gel. Benle gel. Benle gel.
Kafan kör.
Bak. Benle gel. Durma. Durma. Tam içimde kal. Şimdi bas. En sağ girişe cüllüklere koş. Uzat 60. Sollu. Vur. En sağ altını dön. LR 60 hazır. Vur. Vur 70. Hemen FR 45 de at. ZT kal. Z tara. Dön arkana gel benimle. Parti başkanı tıkla çok seri.
DC bastım.
Bahçeye doğru koş. Dön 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 dön. Girişe dön. 70'lerle koş. Onlar orada kapışacak. Merak etme, biz bunları alacağız. 70 ileri sollu. Vur. Değer 60 da çevir. 10K'sı yok zaten, tek yiyecek. Dön sağa girişe. FR 45 direkt hazır. Koş altına koş koş. Sol alt var bak koş. 62'ni bas. Tarayarak geç bunu. FR 60 sol alta vur. Güllük şov. FR 45 de at. Adamsınız. Gel geri.
İlerisine. LR 60. İlerisine vur. Vur FR 60. Sonra ilerle bir daha. FR 60'tan sonra koş. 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 70'lerle sağlı çite doğru. Ortalığa sağlı vur. FR 45 at. En az 5 kill de buradan gelir. Daha fazla geldi. Süpersiniz. Hemen Z tarayarak sağlı gel.
Oh.
En sağını gör. En sağını gör. En sağını gör. Gördün. Koş. LR 60 hazır çite. Bu LR 60. Vur FR 60. Vur FR 60. Yürü üstlerine gel. Bekle vuraça vurma.
Bana bir yer atsanıza çok seri.
Attım.
Lan bir ileri koş, ileri koş, ileri koş, ileri koş. Sağ altına bak, sağ altına koş. 70 direkt. Vur önüne. LR 60 da vur ileri. Hemen ileri bir daha koş. Sağ altına koş. FR 45 hazır. Koş. Vur FR 45. Vur 60. Hemen dön arkaya monumente koş. LR 60 başlıyorsun. Uzat. Vur LR 60. Vur FR 60. Sal çevir. FR 45 atma ilerle. İlerle sağdan gel. Sağdan tepeye doğru yürü bak. Tepeye doğru yürü. Tepeye doğru yürü. Dedim yap. Tepeye doğru yürü. Sağ altına dön. 70. Vur. FR 45 at önüne.
Abi karşı tepemiz topladı bu arada, gördün orayı.
Tamam toplasın. İleri koş şimdi tepeye doğru. İleri koş tepeye doğru koş. Koş. LR 60 hazır vur. 10k restore sil. Vur 60. Hepsi bizde olursa çok iyi.
Evet.
Dön sol alta girişe süpersiniz. Koş.
Komutanım sol ağacın dibinde bir şeyler var ama.
Dön sol ağacın dibine.
Ne yapıyor onlar orada?
Evet topladı topladı. 70 direkt önüne hazır. Vur. Hepsi bizde. LR 60 da vur. Dön şimdi girişe. Dön şimdi girişe koş. Hemen kuşun arkasında bekle. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu soru var ya yemin ediyorum tam sinir strese deva. Bak ne sinirlenirsin PK atarken. Ne yaşlanırsın. 62 bas altına koş şimdi. Direkt FR 60. FR 45 at sonra kanka. LR 60 vur. Vur 70 sol.
Süresi sen.
Hemen koş. Tara. Ananı sikim bir şeyler elime indiriyor. Gel tara.
Ona da yaptı bir şey onun değil mi?
Sollu gel. Tara tara tara. Geri gel şimdi bir daha geri gel.
Kenart mı yapıyor acaba?
Bir daha geri gel. Ha, sen de kenarda sövdürmeye mi çalışıyorsun? Dur hemen.
Aşağı cümle
Sağ topluyor bak.
Solun topladı.
Bekle toplasın kanka toplasın bekle. Aa, dön şimdi bahçeye 60. Vur. En sağ altın gelecek.
Giriş gelecek canlar.
Bekle bekle bekle. Burada bekle. Tam kuşun arkasında bekle.
Drakaris.
Hazır ol. Ananı sikim kuş gitti. Yürü önüne 70 direkt. Vur. Yes boost her zaman işe yarar. LR 60 da vur. Vurma LR 60.
Bak forumu açtım konuya biliyorum ama bir DS pususu sahnesi yok diye.
Geri gel. <laughs> Solunca bakarım.
Be.
Koş 70 70 70 hazır.
Oy!
Koş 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 70'lerle vur. Koş bir daha sonra sol tepeye doğru. Onunu sikeyim. Sol tepeye hazır. Vur. Vurma. Gel sollu tepeye çık. Vur şimdi. Neden tekte sonra onları. Oğlum ne güzel öldü lan onlar.
Ay, önümüz.
Ay girişe bak.
Koş. Saflayarak saflayarak. Soluna döndüreceğim. Soluna koş direkt uzat 60. Vur. Hemen girişe dön sağlı koş. Direkt 70. Direkt 70. Vur. Layer 60 da çevir.
Aa makros takıldı bak.
Takılsın dostum gel.
Wolf basmaya çalışıyor.
Gel zaten tank. Koş, iyice gireceğiz. Koş 70'lerle koş. Bak ya çok sağlam adam düşecek. Koş. Vur 70. Hemen sol ileri koş. Sol ileri koş. Bunlar düşecek. Koş. Sol ileri koş. Direkt en solu bak. Hazır. LR 60 vur. Vur FR 60. Ah be dayım. FR 60 demedim ki ilk başta. Yürü ileri. Gel sağ arkana. Dön seri.
Bahçe geliyor, bahçe bahçe bahçe.
Bahçeye doğru koş. Bana bir buff atar mısın reis o ara? Hazır sağına. Aç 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 numaranı, aç numaranı bekle. Vur. Z'den tekte. Dön arkaya, dön arkaya girişe, dön arkaya girişe. Gel yanıma.
Biz düştük aşağı, bekle.
Ya düştü.
Tamam gel gel, sıkıntı yok. Koş önüne. Uzat 70. Koş. Vur. Değer 60'da vurur musun? Vurma. Dön girişe. Koş. Değer 60 altına doğru. Kuryonu kes ya. Dur dur kesme. Şaka yaptım, şaka yaptım. FBI open up. Bir anda kapı açılır vallahi. Gel önüne.
Oğlum sola topluyor lan çalının içine Tolga.
Hop, dön çalının içine 60. Vur. Değer 60 da vur.
Ha.
Kim görmedim. Mesajı bak.
Müthiş bir adamsın ya. Gel sollu. O da harika gözlerim var amına koyayım. Elf.
Elf, elf. Efendimiz.
Hemen altına koş. Direkt 70. Uzat. Vur.
Oğlum bunlar acaba home'u kaldırmadığı için mi görünmüyor?
Ferik 5 at. Kanka home'u da siktir ettim de. Hepiniz mi körsünüz be amına koyayım yani. Biriniz görüp geri kaçmıyor.
Bir daha geliyor, bir daha geliyor.
Yürüyor 60-60 koş. Sağlı sağlı uzat. Sollu hafif. Vur. Hemen dön sağına LR 60.
Bu ayık.
Koş press tara.
Solda geliyor, ayık ol geyik tarafındaymış.
Gelsin, sıkıntı yok. Tara şunu. İleri koş. Tekle şunları. Arkan gelsin bak. Şimdi sağlı yürü benimle. Sol gelsin. Sola vururuz. Sağlı. Bekle bak. Bekle. Koş şimdi 60'larla hazır. Vur. 70'te vursana.
Aramıza yedik bu sefer küfürü.
Gel geri. Bekle şurada. Bak bir kişiyi bıraktım ki diğerlerine söylesin.
Bir daha
<laughs> Solda bekle bekle.
Bu belgesellerde oluyor ya, aptal geyikler dereden su içiyor, timsah birini kapıyor, diğerleri sonra da su içmeye devam ediyor.
<laughs> Aynen. <laughs> Çok iyi açıkladın ya.
Aynı o amına koyayım.
Bekle.
geliyorlar yine.
Koş şimdi sollu.
Bir
Koş.
Su içmeye geliyor o.
70. Altına vur. Diğer 60'a çevirsene kanka. Hemen ZT kal. ZT kal, ZT kal, ZT kal.
bam bam
Bir daha geri gel kanka. Bir daha geri gel.
Düştük mü sol altımıza?
Dön. Hazır. Direkt 70, direkt 70. Bas. 60 da bas. Diğer 60 da vur.
O ne lan?
Ferik 5 de at. Z tek de al.
Birli solda 7 vur.
Hemen sağda Oliver Shadow. F9 Devil'ı kes şu F9 Devil'ı.
7 vur. Ne?
Hemen Z'den tara.
En sağda Priest'e vuran Sansar.
İçinde asaslar kör attım.
Beni oynat, beni oynat.
Sol altına gel, sıkıntı yok, Cordel değil.
Kafan kör.
Sola koş, sola koş. Benle koş bak, benle koş. Hemen sağına 70 vur. 60'da vursana. Orada kalırsanız arkadaşlar ölürsünüz. LR Nova'na kadar vur. Bu asaslar 1 kill alıyor, 8 kill veriyor. Ya salaklık var ya matematiği çözememişler bak. Bak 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 bak.
Hayır. Rivale mi orada lan?
Soluna 70 bas.
Ha,
60 da vur.
60'da vur.
benim de rivalim lan o.
Hepsi bizde amına koyayım. LR 60'da çevir.
Oğlum o kadar adam var mıymış orada?
Dön gel ben.